Sunday, Monday, Tuesday, Wed, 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 Wednesday.
Wednesday olacak aptal.
Oh.
Sadece pazarı doğru bilebildin. Liseyi nasıl geçtin sen?
Affedersin Rin, kendini tanıtırken my name is yerine I'm diyebildiğin doğru mu?
Hey Rin, dilini hafifçe ısırıp tıs. T H sesini böyle mi telaffuz ediyorsun?
Hadi ama öğret bize Rin. Bir tek sen yardım edebilirsin.
Tıs, tıs, tıs. Aa, doğru yapıyor muyum?
Sizin lanet öğretmeniniz ben değilim.
I can fly day.
Ah, artık dayanamıyorum. Bu daha ne kadar uzun sürecek?
Aa dur! Dünya sahnesinde oynamak için bunu yapmalıyız.
I'm sorry. Elbisem sarı, kollarım sapsarı.
Tıs, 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 tıs.